Herkese selamlar, herkese merhabalar. Ey güzel arkadaşım, hoş geldin. Bu videoda bir konu hakkında açıklık getirmeye çalışacağım. Öğrencilerimizin sorduğu sorulardan bir tanesi hocam şu şekilde. Hocam konuları bitirdim. Yavaş yavaş deneme sınavlarına başlayacağım. Ama deneme sınavlarında bazen netlerim yükseliyor. Bazen netlerim ne oluyor? Alçalıyor hocam. Peki ben bunu nasıl aşmalıyım veya nasıl bir strateji uygulamam gerekli? Onun hakkında size bilgi vereceğim. Arkadaşlar şimdi deneme sınavlarına başladığınız zaman her zaman şunu yapmanız gerekiyor. Standart bir test çözme sıran olmalı. Standart bir test çözme sıran olmalı. Peki bu sıra nasıl olmalı? Ben ilk önce Türkçe mi çözeyim, matematik mi çözeyim, sosyalden mi başlayayım, kolay dersten mi başlayayım, en iyi olduğum testten mi başlayayım vesaire sorular geliyor. Ve şunu şu şekil uygulaman gerekli. Nasıl peki? Arkadaşlar şimdi önce bence ya da herkes için şu şekil olmalı. En başta Türkçeden başla. Şimdi sorular çok uzun. Sorular çok uzun olduğu için en başta Türkçeden başlaman çok mantıklı. Peki neden diyeceksin? Diyelim ki arkadaşlar örneğin Türkçeden başlamadın. Neyden başladın? Matematik veya fenden başladın. Arkadaşlar matematikte o kadar işlem var. Fenden o kadar işlem ve yorum gücü var. Sen o yorum gücüyle ne yapacaksın? Zihnini yoracaksın. Zihnini yorduğun için de ne olacak? Zihnini yorduğun için de ne olacak? TM öğrencisi için, sayısal öğrencisi için, dil öğrencisi için önemli olan Türkçeyi yapamayacaksın. Yapamayacaksın ne olacak? Ne yap ister sayısalda, matematikte full çek. Türkçe yapamadığın zaman ister istemez puanın düşecektir. O yüzden Türkçe önemli. O zaman her zaman en başta ne yapmamız gerekiyor? Türkçeden başlaman gerekli. Peki bunda sıkıntımız yok. Bunda sıkıntımız yok. Peki ondan sonra neyden başlamamız gerekiyor? Ondan sonra onu da cevaplayayım. Sırada ise en güçlü olduğun testten başlaman gerekiyor. Hangisi olabilir? Mesela diyelim ki sayısal öğrencisinden matematik veya fen olabilir ikinci sırada. İşte TM öğrencisinden sosyal olabilir. İkinci sırada en güçlü olduğun testten daha sonra devam etmen gerekiyor. Üçüncü sırada ne olmalı? Üçüncü sırada ne olmalı? Ona bir cevap vereyim. Arkadaşlar üçüncü sırada ise en zayıf olduğun veya sana en az puan getirecek testi sona bırakman gerekiyor. Diyelim ki TM öğrencisisin. TM öğrencisi için senin için en az önemli olan nedir? Fendir. O zaman feni ne yapman gerekiyor? Sona bırakman gerekiyor. O zaman hocam ben diğer testleri çözdükten sonra eğer TM öğrencisiysem feni sona bırakacağım. Ama kesinlikle çözün. Benim mesela çok iyi arkadaşlarım, eğer iyi puan yapan arkadaşlarım şu şekil yapmıştı. Mesela hepsini çözüyorlar. Hiç yoktan bile ne yapıyorlar? Eğer TM öğrencisi ise 10-15 tane fenden bırakıyor. Veya sayısal öğrencisi sen ne yapacaksın? En sona seni en az ilgilendiren ders olan sosyal dersi bırakman gerekiyor arkadaşlar. İşte bu sefer ne yapman gerekiyor arkadaşlar? Eğer denemelere ufak ufak başladıysan bu sıralamayı kendinde tutturman gerekiyor. Çünkü bu sıralama senin için çok çok önemli.